Herkese selam millet, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün ne oynuyoruz? Müzik çok güzel. Müziğe bayıldım. Bugün Coffee Shop Tycoon, yani şairin burada demek istediği kahve dükkanınız var bir tane. Size böyle bir para veriyor oyun başta. Kahve dükkanı işletiyorsunuz. Oyun bundan ibaret. Kendi sesimi baya baya duymuyorum şu an. Ama müzik harika arkadaşlar. Sırf yani şu menüyü açmak için alınır bu oyun. Oyun 5 Aralık'ta çıkmış. Yani dün çıkmış herhalde. Bugün 6'sı değil mi? Oyun dün çıkmış. Hemen o zaman ne yapıyoruz? Başlıyoruz oyunumuza. Seviye 1'deyiz tabii ki. Burası niye kilitli? Çünkü daha küçük bir yerde açacağız önce herhalde dükkanımızı. Yavaş yavaş büyüyeceğiz. Şimdi evet, küçük bir yer diyor şehirdeki. Ama unutma. Bak unutma. Bazı şeyler garajda başlamayı sever. Yani demek istiyor ki biliyorsunuz Google da garajda kuruldu. Hani böyle bir iki tane çok büyük, hatta fazla ya bildiğim kadarıyla. Google, Microsoft, bunlar garajda kurulduğu için hani onu söylemek istiyor burada. Some things that you love started in garage. Bazı şeyler garajda başlamayı sever. Tamam, play diyoruz. Garajda kurmuyoruz ama kahveyi, şeyi, kahvehaneyi. Ama kahve değil burası, kafe. Welcome to your new coffee shop. Hoş geldiniz diyor. Before you can start you need... Evet, dükkanımızın ismi. Dükkanımızın ismini koyuyorum. Yavuz Box. Yavuz Box. Ready. Başla. Evet, markamızı seçelim. Şimdi markamız bizim ne olabilir? Bu da ben bu kadar mı yani? 8 tane. Bunların hiçbir hoşuma gitmedi ki benim. Hadi neyse, yalandan şunu alalım. Mr. Bay Tehlike. Hoş geldiniz. Welcome to world of hot coffee and sıcak kahve ve lezzetli muffinlerin dünyasına hoş geldiniz. Baba ba da da. Üzgünüm. Muffinleri seviyorum. Tamam. Building a coffee shop from scratch. Kahve dükkanı böyle kurmak, oluşturmak öyle sandığın kadar kolay bir şey değil diyor. Ama diyor korkma. Hani rahat ol, ben buradayım. Sadece bana biraz muffin ver, sana yardım ederim diyor. Muffin. Veririm, muffin de veririm sana. Nom nom nom. Verdik muffin'i bu arada. Çok lezzetliydi. Okay. So first thing is first. Yani ilk başta ilk şey ilktir. İlk önce çalışma istasyonu kuracaksın. Kuralım. Click the icon with counter. İkona tıkla. Hangi ikona tıklıyorum?
Bu arada birinci yıl, birinci ay, ikinci hafta. Yani şuna konuşurken şu ara 2 hafta mı geçti? Onu mu anlıyorum? Bakalım. Ha, burası. Tamam. Starter. Ama fancy istiyorum ben. Daha böyle şıkır şıkır bir... Ama açamıyorum. Level 4 istiyor. Tamam. Başlangıç kitimizi. Everyone. Herkes küçük başlar. O da haklı. Bu ne şimdi? Bir kahve. Bir dakika alalım. 2000 dolar. Yani şu tezgaha 2000 dolar vereceğiz. Hadi verelim bakalım. Şimdi. Böyle kuramam. Bir dakika. Aslında şöyle kursam müşteriler buradan da mı gelir? Ya da ama tezgaha geçmesinler ya. Müşteriler şimdi tezgaha geçer. Böyle buradan okey. Kurdum. Müthişsin, müthişsin diyor. Şimdi diyor çalışan alacağız. Tamam çalışanları alalım. Working station also. Ayrıca çalışma istasyonları ne kadar yiyecek sattığını falan filan öyle şeyler söylüyor. Yani belli bir şey satabiliyoruz demek ki. Snacks maybe. But before that you must hire. Çalışan almalısın. Tamam, click bold. Babama benzeyen şeye tıkla diyor, ikona. Babana mı benziyor? Babana mı benziyor sen? Tamam, ilk çalışanımızı alacağız. Evet, yeni çalışan. Barmen mi, servis elemanı mı? Hangisi? Interview. O 20K mı? 30K. 40K. Gidiyor böyle. 140K'ya kadar gidiyor. Bir dakika, 20 barista. Tamam, barmen servis. Tamam, barista alalım. Barmen alalım. Oha, 20 bin dolarım gitti. Bu da 20 dolarım neye gitti benim? Adam aldım diye mi 20 dolarım? Daha adam almadım. Maaşı 600 dolar mı? Aylık. Dep duruyor. Level 1. Hani barda hazırlaması böyle şekil şukul bir şeyler yapıyorlar ya. O 57 puanmış. Servis 31'miş. Hızı 68. Bunu nasıl? Servis ama sen çok yavaşsın. Bir dakika, bu ama aylık 700 dolar istiyor. Dur şimdi. Çok paramız tamam, sen alayım. Elliot. Elliot Parkill. Gel bakın level 1. Neredeyse tamamladık. We need some machines. Evet, kahve yapmamız için ne lazım tabii? Kahve makinesi lazım. Makine nerede? Burada. Bu mu yani? Bu kafeyi bununla mı açıyoruz? Kahve öğütücüsü. Bu elle çekilen bildiğim böyle şey. Makinesi yok mu bunun? Ve 1000 dolar. Bunu var ya, ben yemin ederim bakırını 20 liraya alırsın, 30 liraya. Yani biz buna 1000 dolar veriyorsak zaten hani bir dahaki aya falan kapatırız dükkanı. 1000 dolar. Hadi alalım bakalım. Mecburen alacağız zaten. Ne istiyor? Buy a brewer. Kahve demleyicisi. O da 1000 dolar. Ha, hayret. Öğütücüyle şey birisi makine yalnız, birisini elle çekiyorsun. Tamam, makineyi de alalım. 1000 dolar. Mecburen alacağız zaten. Buy an airport. Havalimanı mı? Airport.
He, çünkü kahveyi sıcak bir yerde muhafaza etmen lazım. Bunun adı ne diyorlardı ya? Bir şeydi bunun adı. Adı aklıma gelmedi. Ama anladınız siz zaten. 2000 dolar da buna gidiyor. Hadi biz battık zaten. Biz battık. Oo, bu ışıltılı makinalara bayılıyorum. Ama ne lazım bize? Tabii hazırlamak için kahve lazım. Kahve ikonuna tıklayalım. Ne var? Kahve ikonu. Normal kahve. Regular kafe. Çünkü bazen sadece ihtiyacın olan şey uyanmaktır. Americano da var. Americano'yu şey yapamıyorum ama şimdi. Ha, burada şey yazıyor bakın. Öğütücüyle demleme şeyi istiyor. Yani ikisi sadece ikisiyle oluyor. Onu mu demek istiyor? Tamam. Araştırmasını yapalım. 450 dolar. Hadi kahveyi keşfediyoruz tekrar. İnsanlık adına. You unlocked. Tamam. Onu da açtık. Ha, şimdi sipariş verelim. Manager menü. Nerede? Manager menü. Ha, burada. Yazıyor. This is drink. Bu yemek ve içecek menüsü. You can manage your menu and supply your coffee shop. Select supply drug. Ha, tedarik tırını seç diyor. Almamız için. Tabi. Seçelim. Supply to start brewing coffee. Kahve demlemek için önce tabi ne yapmamız lazım? Kahve çekirdeklerini sipariş vermemiz lazım. Yani ham kahveyi. Verelim. Ver bakalım. 1 libre yani kaç litre yapıyor tam bilmiyorum. Libre, bunların libresi değişik. 1 libre kahveden diyor. 20 kupa yani 20 bardak kahve çıkıyormuş. Daha fazla kahve almak pahada hani ucuzlatır, hani daha az alırsın. Daha az fiyat alırsın ama your coffee will lose to... Ama eğer kahveyi kullanmazsan tazeliğini yitirir. Şimdilik bir tane al. Tamam, 2000 dolar. Yani 20 tane kahveye 2000 dolar veriyorum. 20 kupa çıkıyor. Kazıklanıyorum ben ya. Bildiğin. Kaç para satacağım oğlum ben bunu? 2000 dolar veriyorum. 20 tane 20 kupa kahveye. Vay anasını. Çok pahalı değil mi? Tamam hadi vereceğiz artık, yapacak bir şey yok. Your coffee supply will take time to every only seconds. Sadece 30 saniye alır diyor. Sipariş ettiğin kahvelerin sana gelmesi. Panikleme. Zeus'u çağıracağız. Ve bekleme süresini geçirecek. Bu da herhalde oyun içinde alacağımız bir şey olacak. Hani mesela müşteriler falan yığılıyor ya herhalde. Zeus gel buraya diyeceğiz. Zeus bizim jokerimiz herhalde. Tamam geldi. O tır da indi. Yalnız bir tane bildiğiniz şöyle kahve şeyine bir tır getirdi yani bize. Tırla mı geldi? Evet, tazeliği. Şu an taptaze kahvemiz. O hızlı şekilde gidiyor. Bir dakika bir dakika. Click the assign machine. Nerede? Assign the machine. You can assign the batch.
Bu kahve çekirdeklerini karıştırmak kalitesini arttırır ve yeni çeşit müşteriler sağlar size. Yani farklı farklı müşteriler gelir. Tamam, burada gözükecek diyor. Şu an idle. Şu an boş. İçine döküyoruz kahveyi. Tamam, döktük. Great. Time to brew. Tamam. Kahve, taze bir kahve demleme zamanı geldi. Okay. This is the brewing screen. Burası demleme ekranı. You can reach it by clicking. Tıklayarak demlemeye erişebilirsin. Burada demlik ve tohumların, çekirdeklerin şeyini görüyorsun diyor. You will also. Ayrıca kaç tane? Ha, 8 tane. Bak 8 tane alıyormuş demek ki bu. For now we have. Şu an diyor boş bir tane. Name ne diyelim biz bu airport'a? Kahve sürahisi diyelim hadi. Click, tamam. Tıkladık kahve sürahisine. Airport store you brewed coffee. You won't able to brew more coffee. Kahve doldurmadığın sürece içinde full kalır. Tamam. Demlemeye bas. Demle. Have some. Tamam, demliyoruz. Şu an kahve çılgınlar gibi demlendi. İçeride bir tane işçimiz var. Başında kimse yok. Müdür yok. Hiç kimse yok. Fiş kesecek mi? Efendim açılışa muhtar gelecek mi? Bunlar hep aklımızdaki sorular. Tamam. Bay Tehlike. Bu Bay Tehlike niye böyle? Tamam. Open your coffee shop. Açalım. Nereden açacağız? Öh be, ne demledin ya? Kafa gitti. Bu arada oyun beta'da sanırım. Şu an. Bir dakika. En merak ettiğim şey oyunda acaba kahveyi servis ederken yani isim alıyor mu? Hani tahta kalemiyle bardağın üstüne isim yazıyor mu? Bunu çok merak ediyorum şu an. Tamam. Açalım hadi. Nereden açıyoruz? Close it. Open. Açtık. Da kapa. İtibarında seviye 100'e çık. Aa, Yavuz Box vallahi dükkan ismi de burada ha. Logomuz da burada. Ha, logoyu da değiştirebiliyoruz. İsmi de değiştirebiliyoruz. Tamam. Hadi açtık dükkanı. Müşteriler geldi. Gayet şu an saat öğlen 12 civarlarında. Hani daha moraller hani ne mutlular ne mutsuzlar. Tık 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 yapıyoruz. Speed 57. 8 tane kahvemiz var. O 800 dolar mı? Bir kahveyi 800 dolar mı sattın? Helal olsun sana koca yürekli adam. Vallahi o zaman az maaş alıyor bu adam. 700 dolar. 800 dolara. Aa, 800 dolara kahve satıyoruz.
İçeride bu arada sesler duyuyorsunuz hani böyle kafe. Ama içeride şu an benim şeyim yok. Sadece tuğla duvar var. Yeşil böyle yalandan bir şeyler açılmış. Öyle bir tane bir şey koymuşlar. İçeride şey yok daha. İşte sandalye, masa, her şeyi atacağız ama içeri. İçeri sirke çevireceğiz. Çocuk parkı da açacağım buraya. Acaba şu an bir AVM'nin içinde miyiz? Yok, AVM'nin içinde değiliz. %26. Elemanımız şu an 5. aydayız. Dükkan 5 aydır açık. Gelen 5. müşteri. 1. hafta. Yıl 1. 4 tane şeyimiz kaldı. Bir dakika, müşteri gelirse Grinder. Add food. Yemek ekle. Bir saniye. Nasıl çıkıyor? Back de. Kahve demeyeceğim. Aa, table. Aa. Bir dakika, onu da alırız da. Kahvem biter ama şimdi ona para verirsem. Heh. Brew. 12 tane kalmış. Oo, baya baya da şey olmuş ha. Kahvenin artık dibi kalmış yani. Tazeliği gitmiş. 2 tane kaldı. 12 tane var ama şu an. Bu ne? Q, S, Basic Brew. Tamam. Şey de dark yani, böyle koyu bir kahve. O da geldi. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Ama sen sadece kasanın tuşlarına basıyorsun, kahve vermiyorsun ki adama. Yalandan orada böyle sırf fiş kesiyorsun yani. Bu ne? Oyunu save ediyor. Tamam, bu ayarlar. O ayarlarda zaten müzik efekt ve sound efektten başka bir şey yok. Bu ne? Pause. Bu da ha, bu hızlı. O oyunu o. Bir dakika dur. Şu an oyunu çok hiç bilmiyorum yani. Biraz bir çözelim mevzuyu da ondan sonra hızlandırırız zaten. Bu ne? Workstation. Ha, çalışma istasyonu benim. Şu an tezgahımdaki eşyalar işte. Çekici, kahve çekici. Yalanla 1000 dolar verdiğimiz kahve demleme makinesi. Basic Airport. Espresso'lar. O blenderlar bak. Mevzuyu genişletiyoruz burada. Şurada mevzu genişliyor. Ama oraya gelmemiz için seviye atlamamız gerekiyor. İtibarımız %57. Bir dakika, kahve kalmadı ki. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, sen ne yapıyorsun orada? Bir dakika, kahve demle. Müşteri bekliyor. Müşteri. Aa. Bak müşteriye yok çektin. Lan içeri zaten 3 kişi geliyor. Hemen demle. Hemen brew. Demle. You must select the containers. You must select the containers. Bir dakika, dur dur. Oyunu durdur. Dur dur. Bir saniye. Dükkanımda müşteri yok ama sanki içeride 50 kişi varmış gibi ses geliyor. Nereden şey yapacağım? Bir dakika. Idle. Brew. Aa, ha. 4 4 demliyor. 4 tane şu an demliyor. 8 tane kalacak. 12 tane tezi şeyimde var toplam. Brew. Tamam. Demle.
Demledim. Oyun durdururken. Dur bakalım. Abi ne kadar uyuz bir ses ya. Bu ses şey böyle. Hani berberlerde hani çok eski şeyler olur ya, makineler. Hani böyle kulağınızın dibinden böyle zzzz diye girer. Aynı o ses, yemin ediyorum. En uyuz olduğum şeydir. Acayip şey oluyorum. Bir tuhaf oluyorum, kötü oluyorum. Bu kahve sesi değil. Al, yani bu sesi hemen değiştirmeleri lazım. Hemen bir mail atayım onlara. Bakalım. Şimdi tamam, demlendi mi kahvem? Ama 30 saniye geçme. He, demek ki öyle bir şey tabi. Aa, eksi rap 48 22 saniye bekle. Lan 30 saniye beklemiyorsun, bir kahve olacak. Bekle 30 saniye. Bir dakika, yeni bir çalışana ihtiyacım yok. Zaten dükkana giren çıkan 3 kişi geliyor. 5 kişi. Herkes de aynı gömleği giymiş. Aynı parayı mı satmışlar? Ne yapmışlar? Bedava mı dağıtıyor? 4 saniye. 3. Bekle bekle. Buna verirsin. Tamam. Kahvemiz hazır. 8 tane oldu. İşte 8 tane oldu. 4 tane kaldı. Tamam, her defasında 8 demliyor demek ki. Onu seçemiyoruz. Bu arada sadece şu an koyu kahvemiz var. E sen niye mutlu olmadın? Sana bedavadan 800 dolara kahve sattım. Hala daha yüzün böyle asık gidiyorsun. İnsan kahve için mutlu olur. Bak benim de canım şu an kahve çekti. Birazdan demleyip içeceğim kendime. Dur bakalım. Elliot Parkhill. Hızın 57. Servisin 31. Barmenliğin hani böyle şişe mişe çevirme mevzuların 50. Aylık 600 dolara çalışıyorsun. Vallahi iyi para 600 dolar. SSK falan. Acaba her şey içinde mi 600 dolar? Dur bakalım, abla geldi, ona da yap. Americano. Oo, Americano. Sıcak su ve espresso. Daha fazla. Tamam, hemen alalım. Tamam, açtık. Americano'yu da açtık. Bir dakika. Bir saniye. Durdurdum. Manager. Nerede supply? Hani Americano'yu ben şey nasıl yapıyorum? Ha, şu an yaz ayındayız. Müşteriler tabii ki soğuk içecekleri tercih eder ki doğru. Trend bir içecek yok. Şu an dükkanda en çok giden tabii ki normal kahve. Çünkü başka bir şey satmıyoruz. Eşyamız yok. Makinamız yok. Raporlar. Gelen para 9600, total paramız 9650 dolar. 31.000 dolar gömmüşüz. Bir tane çalışma tezgahına, bir tane kahve çekeceğini tabii 2000-3000 dolar verince, bu da geçen ay yaptığımız ciro, giderler çıkınca 1800 dolar kalmış bize. Şu anki ayımız 2400 gelmiş. Giderler yine 900 dolar. Market orta seviye gelişmiş. 4 level istiyor. Şu an basic bile açamadık ki biz. Satın alma müdürlüğü falan alacağım ya. Buraya böyle müdürsüz falan olmaz böyle iş yeri. Yani burası ciddi bir müessese. Yavuz Box.
Ha, makine yok. O yüzden Americano yapamıyorum. Bir dakika, oyun hala pause'da değil mi şu an? Tamam, buralara add food de. Ha, bunu daha açmamışız. Tabii. Buralara daha zıplama diyor yani bana. Bir dakika, makineler. Makine de yapamıyorum şu an. Ha, espresso makinesi bak. Espresso makinesi. Bunu şey yapmamız lazım. Gourmet Cafe for everyone. Bir saniye ya. Gourmet ne demek? Gurme mi demek? Gourmet. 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 Yemekten anlayan kişi aynen gurme demek. Gourmet Cafe for everyone. Demek ki o da Türkçe'ye yabancıdan gelme. Tamam, hadi devam edelim. Müşterilerimiz de gelsin. Biraz hızlandıralım ya. İki alalım. Tık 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 tık. Bu sefer daha hızlı basıyoruz makinelere. Yavuz bak, o 800 dolar. Bir kahveyi 800 dolara satma sanatına Yavuz bak sendir. Şu an hala itibarım %59. Efemiz Cafe Shop. Bir ünlü bir kahve dükkanı bir şey eklemiş. Yeni bir içecek. Super Football. Customers that saw it will be looking to. Müşteriler görüyor. Bizim şey herhalde. Cappuccino. Cappuccino al diyor. Bir dakika, cappuccino almam lazım. Kapışma da var. Cappuccino'yu nereden alacağım? Kahve. Kahveye gel. Allah Allah. Kahve şu an. Manager'da Americano var. Tamam, şu an bunu kullanıyorum zaten. Müzik güzel ama. Den, den, den. Den, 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 den. Espresso. Çalışma tezgahını buradan tamam, bununla işim yok. As food değil de. Train ne? He. Güler yüz ekliyoruz. İşte kahve yapma becerileri geri al. Artı 4 ekliyor. Servise 25 ekliyor. Training yapıyoruz da. Tamam, oradan training yapıyoruz. Yemek yok. Tamam, %71'de. Ben Americano'yu nasıl yapacağım şimdi şeyi? Cappuccino'yu. Cappuccino level 3 bir kere. Ben bunu yapamam ki.
Lezzetli kahve. Cappuccino güzel de herkes yapamıyor cappuccino'yu ya. Sevmiyorum ben cappuccino'yu. Yani şekerli bir şey zaten içmem. Ama cappuccino tercih edeceğim bir şey değil. En güzeli dark roast. Yani koyu kahve sert olacak. Şekersiz. Mis gibi. Canım o kadar kahve çekti şu an. Bunun ikinci bölümünü büyük ihtimalle kahve içerek oynayacağım yani. Harbiden canım kahve çektirdi. İşte itibarı %100 yapalım bir. Hadi biraz daha. Bir dakika. Yine kahve kalmamış. Ekle. Ekle hemen. Hemen kaynat. Şey yap. Demle. 25, 24, 23. Bir dakika, benim kahvem de kalmadı. Hemen. Aa, yemek de sipariş verebiliyorum. Kahve sipariş ver. Ha bak, medium. Bu paraları nasıl bunun? Lume. Bu hafif. Bu orta içim. Bu karanlık. Koyu yani. Sert içim. Bu da light. Ne alalım bu sefer de yeni bir kahve zamanı geldi mi? Regular blend yapayım mı? Allah Allah. Biz yine aynısına sipariş verelim ya. Şu an milleti zaten hani yeni açtığımız için hani sürekli tadını değiştirmeyelim. Önce bir müşterilerimizin damağına şöyle bir tat otursun. Ondan sonra da 10 tanesini koyarsın, sıkıntı değil. Bir dakika, benim dükkan şey nerede? 30 saniye sonra geliyor mu? 3 tane kahvem var şu an. Araba gelemedi hala. Tırla bir tane kahve sipariş verdim, gelemedi. %56 itibarım niye benim artmıyor? Ya geldi. Vallahi geldi. Nerede? Tamam. Onu da demle. Hemen. Ekle. Tamam. Makine ekledin. Tamam, ekledik makineyi şu an. Tamam, demle. O hayır hayır. Ne? Market has normal. Market normala döndü. Şimdi. Aa, he şey ama taze şu an bu. Kahvemi taze yani şu an. Hala fresh. Fresh değil mi yoksa? Bunlar o yüzden herhalde somurtuyor. Kahvem taze mi değil benim? Şimdi demin nerede biliyor musunuz arkadaşlar? Hani altının üstüne 8 taneyi bir yapmıyor. 2 tane var ya, diyor ki 2 tanesini dökmek istiyor musunuz diyor. Hani taze demleyecek o yüzden. Şimdi buna da versin. 0 kalsın, hemen demliyorum şu an 8 tane taze taze. 30 tane çatır çatır alıyor. %64.
Yani çok, gerçekten çok uyuz bir ses. 8 aydır kaç tane müşteri geldi? Hiç gelmedi yani müşteri. 8 ay geçti. Bu kilitli zaten, bunu göremiyorum. Hala kahve tabi adam kızdı. Çünkü neden kahve yok? İtibar o yüzden artmıyor, düşüyor demek. Biraz daha hızlan. Tık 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 tık. Hemen hızlı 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 hızlı. Tık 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 tık. Adam dükkana mutlu girdi. Şu an şey yani. Ah bak gülüyor. Güldürdük adamı. Yalnız bayağı bir reputation verdi yani. İtibarımızı bayağı arttırdı adam. Sonbahar mı oldu? Evet, sonbahar oldu. İşte 80. Tık tık hemen hızlı hızlı. Kaç tane kahvem var şu an makinemde? 4 tane. Hadi gelin. O tazeliği de gidiyor. Bir dakika. You don't know me, okay. Beni tanımıyorsun tamam mı diyor. I broke into your competitor and stole. Senin rakiplerinden bilgi çalacağım. Bunu istersin. İstersin öyle değil mi? Ama sana biraz paraya patlar. Hadi. 5000 mi istiyor? Hadi verelim onu da. Ha, latteyi açtım. Bir dakika, latte açtım, latte. O da gitti %98. Bir dakika, latteyi açtım. Buna da versin. İlk seviyemizi tamamlayacağız. Tamam. İtibarımız arttı. Şimdi müşteriler daha sık gelmeye gözükmeye başladı. Unutma, onları hep memnun et. Hep yani şeyimiz bu. Tabii müşterileri memnun etmemiz gerekiyor. Yani onu yapmak zorundayız. Şimdi espresso makinesi alacağız bir tane. Oyunu durdurdum. Hatta direkt save ettim oyunu. Bunu ikinci bölümde çekeceğim. Yani bilmiyorum. Bakalım biraz daha mevzular ilerleyince, oyunun başı olduğu için şu an tam anlamıyla bir şey söyleyemem ama eğlenceli bir şeye benziyor. Bakalım. Göreceğiz. Bakalım ne kadar büyüteceğiz, neler ekleyebileceğiz. Yemek hani yanında kebapçı mı açacağız onu da bilmiyorum. Hani belki böyle şey olur ya. Mesela burada kebabını yer, yanında gelir kahvesini içer. Hani yana bir tane spor salonu açarız gibi. Bakalım devam edeceğiz arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bu arada bakın 4-5 tane çekerim bunu. Sararsa devam ederiz. Eğer isterseniz çekin derseniz onları da çekerim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.